Kriptosu'nun herkese selamlar sevgiler dostlar, ben Hasan Montana. Arkadaşlar bu video sizlere çok güzel bir haberim var. Ripple arkadaşlar artık patlayacak. Haberiniz olsun. Ripple şu anki fiyatı 0.62 cent civarında. Ripple'ı gönül rahatlığıyla tutabilirsiniz arkadaşlar. Yani yatırım tavsiyesi vermiyorum ama bakın 34 milyar dolar market cap var. 62 milyar dolara kadar daha yükselebilir yani market cap'i. Şu an 7. sırada ve hani market cap sıralamasında bir 50 yaparsa işte Lido Staking Ethereum geçiyor. Ondan sonra Solana'ya falan belki yaklaşabilir, haberiniz olsun. Çünkü arkadaşlar Memes coinlerden, Dogecoin'den, Shiba'dan, Bonk, işte Floki'den çıkacak paralar Ripple coin'e girecek, haberiniz olsun. Şu an karşımda çok güzel bir grafik var. Çok güzel bir grafik oluşturduk. Bakın şimdi tek tek anlatacağım. Daha önce bu tarz bir grafik nerede vardı? Shiba Coin'de vardı dedik. Shiba Coin yükselecek de yükseldi. Artık o da düşecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi bakın Ripple Coin'de bir günlük mum çok güzel. Bakın bu mum arkadaşlar bir saat, yani bir günlükte 65 cent üstünde kapatırsa, yani şunu biraz 4 saatlik bakayım. Bakın 4 saatlik de açtım. Şu mum arkadaşlar bir günlükte, bakın günlükte şurada kapatırsa, şu seviyede kapatırsa ve buradan biraz da akümüle olursa ilk etapta 73 cent civarlarında bir nokta atışı yapar, tamam mı? Ardından dostlarım ne yapar? Ripple ufak bir insanları şöyle bir elemeye çalışır. Tekrar bir pump yer. Ha deriz, Ripple işte artık konuşulmaya başlandı. Millet girmeye başlar Ripple'a, şuralardan girmeye başlar. Ama siz arkadaşlar şu fiyattan çok güzel bir yerden girmiş olacaksınız bu videoyu izledikten sonra. Ama acemi yatırımcılar fiyata şuradan girecek. Bakın şuradan 0.85 cent civarından ve onlar arkadaşlar girdiğinde şuradan yine bir dirençle karşılaşacaklar ve şunu tam biraz silmeyeceğim, her neyse. Yine ufak bir geri salım. Yani şunu söyleyeyim ben size. Şu kısımda arkadaşlar 0.85'ten 80'e bir geri çekilme yaşar. Ardından tekrar bir yükselişle 1 dolara bana göre arkadaşlar Ripple coin gelir. Haberiniz olsun yani. Biraz kötü çizdim, kusura bakmayın ama siz benim ne demek istediğimi anladınız. Ripple coin'de 1 doları ben göreceğimi düşünüyorum. Yani arkadaşlar boğadayız. Ripple'ın henüz tam böyle şaşalı bir yükselişi olmamış zaten. Yani yürümeyen coinlerden bir tanesi. Ve gelirse de eğer short işlemler çok çoğalırsa 1.30'lara kadar da arkadaşlar, yani başka bir videoda artık onu söyleriz. Duruma göre yani gelme ihtimali olabilir. Haberiniz olsun. Ama şu seviyeler işte 2 dolar falan pek düşünmüyorum şu anlık ama yani Gerçekçi ve mantıklı bir şekilde arkadaşlar bu seviyeleri ben geleceğimizi düşünüyorum. Başka bir şey demiyorum. Onun dışında videoya like atmayı unutmayınız. Kanala abone olun. Onun dışında yine videonun açıklama kısmında yer alan Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayınız. Burada sizler için haberler paylaşıyoruz, alım satımlar paylaşıyoruz, videolar paylaşıyoruz, her şeyi paylaşıyoruz. Buraya gelmezseniz çok çok şeyi kaçırırsınız. Başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.